Evet, Çorum FK Afyonspor karşılaşması 2-2 sona erdi. Maç sonrası Çorum Futbol Kulübü'nün yeni transferlerinden Eren Aydın'la birlikteyiz. Eren, öncelikle maçın genel bir değerlendirmesini alalım.
Maça aslında iyi başladık. Çok tempolu ve presle başladık. Önde preslerle başladık. Maalesef golü bulamadık ilk yarı. Golü bulamayınca da biraz daha stres olduk. Ama ikinci yarının başlangıcında golü bulduk. Üstüne rakip de 10 kişi kalınca biraz rahatlama oldu diyelim. İki tane duran top gol yedik bir anda, saçma sapan maç 2-1 oldu. Sonra da 2-2 yaptık ama bu maçın bahanesi olamaz. Bu maçı kazanmamız gerekiyordu. Ama liderliğe oturduğumuz için de hayretten mutluyum.
Eren, bugün itibariyle Çorum Futbol Kulübü yeniden liderlik koltuğuna oturdu. Çorum FK taraftarlarına bir mesajın var mı?
Bu benim bu camiaya bir şeyim var, borcum var. Geçen seneden bu camiayı playoff'tan biraz sıkıntılı yapmıştık. Bu sene de inşallah kupayı Çorum'a getireceğiz. Başka yolu yok.
Evet, zorlu Çorum FK Afyonspor karşılaşması 2-2 sona erdi. Biz de maçtan sonra Muhammed Mustafa Yıldırım'la birlikteyiz. Muhammed, öncelikle maçın genel bir değerlendirmesini alalım.
Abi iyi başladık maça. Üstünlük de bizdeydi. Rakip 10 kişi kaldı. Yani talihsiz goller yiyince yani şey oldu ama Allah'a şükür liderlik koltuğunda oturuyoruz. Bizi hafta içi maç olmasına rağmen desteklemeye gelen taraftarlarımıza teşekkür ederim. Teşekkürlerim bu kadar abi.
Bugün itibariyle Çorum FK liderlik koltuğunu yeniden aldı. Rakiplerinin puan kaybettiği bir haftada Çorum Futbol Kulübü taraftarlarına bir mesajın var mı?
Teşekkür ederiz onlara. Bizi desteklemeyi bırakmasınlar. Sezon sonu şampiyonluk kupasını buraya getireceğiz.